Süleyman Şah Türbesi'nden geri çekilme operasyonu Ankara'daki sıcaklığını koruyor. İktidar operasyon için izin almadık derken H D P, P Y D'nin izni ve yardımıyla yapıldı dedi. Mecliste sert tartışmalar yaşandı.
Biz hiçbir toprağı terk et.
Öfkemiz çok büyüktür, hiddetimiz çok büyüktür. Bu öfke ve hiddet sizi milletin önünde mahvedecektir.
Süleyman Şah Türbesi'nden Türk askerlerinin geri çekilmesi ve türbenin imha edilmesi Ankara'nın en önemli tartışması. Hükümet kimseden izin almadık dedi, H D P yalanladı.
Böylesi bir operasyon için hiçbir yerden izin almayız, hiçbir yerden yardım ve destek istemeyiz.
Savunma Bakanı İsmet Yılmaz mecliste konuştu.
Musul Başkonsolosluğu işgal edilip personeli rehin alındığında konsolosluk niye daha önce boşaltılmadı diye o gün o suçlamayı yapanların bugün niçin karakol boşaltıldı demeye hakkı yok. A K P hükümetinin Türkiye'nin egemenliğini ve çıkarlarını koruma iradesinin olmadığını göstermiştir.
Operasyonun P Y D ile işbirliği yapılarak gerçekleştiği iddiaları mecliste tansiyonu artırdı.
Bu operasyon Mehmetçiğimizin can güvenliği ve askeri gereklilikle dikkate alınarak gerçekleştirmiştir. Ecdat edebiyatı terk edilen türbenin enkazı altında kalmış.